Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şeyi test edeceğiz. İki tane bir tane takım var. Birisi Titan Speakerman. Neyse, bunu çok anlatmaya gerek yok. Sunucuda yapacağım. Sunucu çalışmazsa beni e, orijinal oyuna atarsa işte attı. Tamam neyse, ben kendim test edelim. Astro Detainer'ın yüzde on Detainer. E, şimdi bunu deneyelim ilk önce. Buraya geçelim hemen. Aa, Astro Detainer. Aa! Kandırdın. <laughs> Neyse, bu video troll trolllikle bir alakası yoktur. Ya ben bu dansı anlayamıyorum. Ne biçim dans? Lan başka dansınız yok mu? Neyse. Ho. Neyse, saçmalama. Yes. Neyse. Enfekte var ama enfekte çalışmıyor. Öfke diyelim. Uuu. Patlamak. Bir daha yani eşek saçma sapan hareketler yapmayacaksın. Yoksa görürsün. Neyse. Bu burayı da hemen yaralı bir şekilde geçelim. Bu sabah tabancası, Astro kolu ve bu. Ulan rengi de ne oldu sana ya? Rengini değişmeseydi bari. Ya abi eski kameraman döndü. Bu arada bunun rengini boyamışlar biliyorum ben. E, G-Man'i tep G-Man, G-Man gelirse onun tepkisine bakacağım. Astro Detainer gör. Detainer diyorum hala. Lan bana niye saldırıyorsun lan? Bunun duyguları yok tabi. Tam en azından. Hmm. Ölsem daha iyi olur. Değil mi arkadaşlar? Ne? Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Daha fazlası için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada gerçekten benim abonem ücretsiz. Ama yani galiba size herkese açık değil, neyse. İnşallah bana inşallah inşallah yani neyse işte inşallah YouTube'a girdiğimde bin abone olmuş olurum. Ama o kadar da kolay değil. Neyse en azından yüz abone olmuş olurum. Veya otuz bilmem. Hadi görüşürüz, bay bay. Amin. <laughs>